Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bu gördüğünüz güzel ve rahat pufun yapım aşamalarını göstereceğim. Böyle güzel el emeklerini, sepet örgülerini takip edebilmek için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Puf yapımımız için 2,5 litrelik kola şişelerini birbirine ekledim. Bu uzun boruları da mutfak rafları içine serdiğimiz kağıtların içinden çıkan karton şeyler, boru şeklinde rulolar. Onları da arada kalan boşluklara gördüğünüz oraları doldurması için koyduk. Bantla etrafından iyice sabitledik. Bunun etrafına sepetimizi öreceğiz. Şişelerimizi ölçü olarak kullanarak iki eşit karton kesiyoruz. Kartonun birinin üzerine çubuklarımızı eşit aralıklarla yapıştırıyoruz. Diğer parçasını da üstüne ekleyip yapıştırarak kurutuyoruz. Ve sepetimizi bu şekilde örmeye başlıyoruz. Sepet örülüşünü daha önceki videolarımdan da izleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi sepetimiz, pufumuzun sepeti tamamlandı. Şimdi bu kalan çubuklarını keseceğiz. Çubukları kesip sabitleyeceğiz. Altını da gördüğünüz gibi kartonumuzla başlamıştık. Bu hazırladığımız şişeleri sağlam durması için içine yerleştireceğiz. Bunları kesip kuruduktan sonra tutkallama işlemine geçeceğim. Sepetimizi tutkallayacağız şimdi. Tutkallamak için Apel tutkal kullanıyorum ben. Tutkalımızı sulandırdım biraz. Bu şekilde tutkallayacağım. Bu daha sağlam olması, dayanıklı olması için tutkallıyoruz boyamadan önce. Tutkallamamızı her tarafını yapacağız. Dışını, içini, altını, her yerini tutkallayacağız. Bu şekilde her yere tutkalı sürüyoruz.
Pufum kurudu. Tutkalladım, sulandırarak tutkallamıştım. Kurudu. Şimdi boyamasına geçeceğim. Ben boyamı hazırladım. Siz istediğiniz renkte kullanabilirsiniz. Ben kahverengi, bu renk, koyu kahverengi tercih ettim. Kurudukça rengi biraz daha koyulaşacak. Bu şekilde her tarafını boyayacağım. Gördüğünüz gibi boyamamız bitti. Boyamız kurudu. Şimdi boyamama üstünden eskitme yapacağım. Eskitme için rengimi hazırladım. Benim eskitme tekniğimle <laughs> yapacağız. Bir süngeri boyamızın kenarından bandırıyorum. Çok boya almıyoruz üstüne. Kenara sildirtebilirsiniz. Bu şekilde siliyor şeklinde süngerimizi üstüne süreceğiz. Ben eskitmemi bir şeyler karıştırarak, silerek yapmıyorum. Boyayı bu şekilde sünger ile üzerine sürüyorum. Aralarında koyu koyu gözüküyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde her tarafını eskitmeye yaparak tamamladıktan sonra kurumaya bırakacağım. Ondan sonra iyice kuruduktan sonra da verniklemesine geçebiliriz. Eskitmemizi yaptık. Şimdi verniklemesine geçeceğiz. Ben su bazlı taş vernik kullanıyorum. 2 kat kullanacağım. Bir katını süreceğim. Kuruduktan 2 saat sonra, 3 saat sonra ikinci katı geçeceğim. Tamamen kuruması için 1-2 gün beklememiz lazım. Taş vernik sertleştiği zaman iyice suya, her şeye dayanıklı olacaktır. Bu şekilde iyice içlerine de yedirerek verniklememizi yapıyoruz. Verniğimiz kurudu. İyice kuruttuk. Şimdi daha önceden göstermiş olduğum hazırladığımız kola şişeleriyle hazırladığımız desteğimizi koyuyoruz içine.
Üzerine de genişliğinde kestiğim kartonu yerleştiriyorum. Bu şekilde BİM'den aldım ben. Hazır sünger minder. Onu da yerleştirdik mi pufumuz kullanmaya hazır. İsterseniz üstüne kendiniz minder de dikebilirsiniz. Evde var olan minderlerinizi de koyarak böyle değerlendirebilirsiniz.